Aselsan'a bakalım. Aselsan'da aslında çok güzel bir grafik var. Şu o grafiğin neden güzel olduğunu şimdi size açıklayacağım. Şimdi Aselsan hemen hemen daha önce gördüğü en yükseği deneyip yukarı doğru kırmaya çalışıyor. Eğer şurada gördüğünüz yani yirmi üç, yani kırk üç altmış seviyesini yukarı doğru bir hacim olarak kırarsa, hatta kırk üç doksan diyelim daha doğru olacak. kırk üç doksan seviyesini yukarı doğru hacim olarak kırarsa tekrar en yükseklere gidebilir diye tahmin ediyorum. Buraya hacim olarak yukarı kırdıktan sonra ilk başta dikkat etmemiz gereken seviye kırk altı buçuk seviyesi olacak. kırk altı buçuk seviyesini yukarı doğru hacim olarak kırarsa kırk dokuz lira ve elli lira doğru bir hareketi olabilir deriz. Aynı zamanda uzaktan da baktığımız zaman da Aselsan'ın hep elli günlük hareketli ortam ve tepki aldığını görüyoruz. Yani bu son düşüşten de, piyasadaki düşüşten de aslında çok fazla etkilenmemiş. Hemen hemen elli günlük hareketli ortalaması denk gelip elli günlük hareketli ortalamadan dönmüş gibi gözüküyor. Şimdi alt destek noktamızı seç gösterelim. Şimdi ilk dikkat etmemiz gereken seviye Aselsan kırk iki, kırk iki sıfır dördün altına kapatmaması gerekiyor. Burada bizim güçlü bir desteğimiz söz konusu. kırk iki sıfır dördün aşağısı doğru bir hacim olarak kapatırsa elli günlük hareketli ortalama olan kırk bir lira doğru bir geri çekilmeye karşılaşabiliriz. Onu mutlaka not edelim. Ama asıl stop olacağımız nokta otuz dokuz ellinin aşağısını hacim olarak kırmadığı sürece hani bir stop olmamıza gerek yok. Buradan tekrar tepki alıp tekrardan kanalın üst direncini deneyebilecektir diye düşünebiliriz. Yani özetlemem gerekirse pazartesi, salı, çarşamba, yani gelecek hafta özellikle Aselsan şu kırk üç seksen altı seviyesini yukarı doğru kırıp kırmayacağına mutlaka dikkat edelim. Eğer kırarsa tekrardan tarih zirveleri yenileyebilir. kırk yedi ve kırk sekiz hatta elli lira doğru bir hareketi olabilir diye tahmin ediyorum.